Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Babul İdeyn. İki bayram namazı bahsi. Ramazan ve Kurban Bayramı namazı bahsi. <coughs> Hukmu salatil ideyn. Bayram namazlarının hükmü ve şeraitu vücubiha, bu bayram namazlarının vacip olmasının şartları. Çünkü Hanefi mezhebine göre bayram namazları vaciptir. Salatul ideyni, iki bayram namazı vacibetün, vaciptir fil esahhi, sahih olan kabule göre. Yani kabul edilen görüşe göre vaciptir. Ancak bu tabi diğer mezheplere göre vacip değildir. O zaman farz değil, sünnet de değil, vaciptir. İmam-ı Azam'a göre. Ama diğer mezheplere göre, hatta İmameyn'e göre de neymiş? Sünnettir. Bayram namazı sünnettir. Far, şey, vacip değil. Tamam mı? Kime vaciptir? Alâ men tecibu aleyhil cumuatü. Cuma kendisine farz olanlara, bir şeraitiha şartlarıyla. Yani Cuma'nın farz olmasının şartları ile kimlere Cuma farz oluyorsa efendim e, bayram namazları da ona vacip olur. O zaman erkeklere Cuma farz, Kurban Bayramı namazı, Ramazan Bayramı namazı kadınlara vacip değildir o zaman. Sünnettir. Kılarlarsa sünnet olarak kılmış olurlar. Şer'aitiha dediği, yani Cuma'nın vücubunun şartlarında yukarıda gördük ya, sivel hutbeti, hutbe dışında. Sivel hutbeti, hutbe dışında. Hutbesi, Cuma'nın hutbesi nedir? Farzdır. Bayramın hutbesi nedir? Vacip mi, sünnet mi? Hiç duydunuz mu? Duymadınız. İlk defa okuyorsunuz. Sünnettir. Anladınız? Sünnettir. Cuma'nın hutbesi farz. Efendim, e, ama yine bu şeyde de en az bir kişinin dinlemesi gerekiyor.
Bayramda.
Yani bayram hutbesinde de. Hani dün gördük ya, Cuma hutbesini en az bir kişinin dinlemesi lazımdı. Ama Cuma kılınırken imamdan başka en az üç cemaat olacak Hanefi mezhebine göre. Hutbeyi din, dinleyen de en azından bir kişi olacak. O da namaz, Cuma farz olanlardan bir kişi olacak. Kadın dinleseydi, çocuk dinleseydi filan onlardan olmuyordu.
Evet. Peki. Fetasıhhu e, bayram namazı sahih olur. Biduniha hutbe olmaksızın mal isaeti kerahatle. Çünkü sünnet terk edilmiş. İsaat demek yani kerahatle. İsaat kötülük demek. Yani kerahatle sahihtir. Kemale kuddimetil hutbetu ala salatil idi. Bayram hutbeleri namazdan önce okunduğu zaman sahih olduğu gibi. Biz bayram hutbeleri ne zaman okuyoruz? Önce bayramı kılıyoruz, sonra okuyoruz.
Namazdan sonra.
Öne alınsa hutbe kerahatle caizdir. Tamam mı? Öne alınsa caiz. Ama cumada kesinlikle cuma namazından önceye şey sonraya alınmaz. Cuma namazından önce olacak. Orada, tamam mı? Farkı bu işte. Cuma hutbesi farz, namazdan olması, namazdan önce olması da farz. Ee, bayram hutbeleri sünnet, namazdan önce de olabilir, namazdan sonra da olabilir. Bunlar önemli bilgiler ha.
Evet.
Bunları iyi muhafaza edeceksiniz. Ma yundebu fi'luhu fil fıtrı. Ramazan bayramında, bu Ramazan bayramına fıtır bayramı deniyor. Şeker bayramı değil. Fıtır bayramı. Fıtır ne demek? Orucun tamamlandığı, artık yemenin helal olduğu ve orucu tutmanın e, bayramının yapıldığı bir zaman.
İftar edildi.
Şeker bayramı falan bir zaman şeker bayramı çok meşhurdu. Demek ki e, şeyde Ramazan bayramında Müslümanların yapmaları gereken mendup, müstahap şeyler var. Ve nüdibe fil fıtrı. Fıtır bayramında mendup kılındı. Selâsete aşara şeyen, on üç şey. on üç şey menduptur. Bir, en ye'küle, namaza gitmeden önce yemesi. Çünkü bayram namazına gitmeden önce tatlı bir şey en azından yemesi. Cenab-ı Hak dün oruç tutmayı farz kılmıştı. Bugün de yemeği yemek sünnet. Bugün de oruç tutmak haram. Yani bayram birinci günü. İki, ve en yekûnel me'kûlü temran. Yenilen şeyin hurma veya hurma cinsinden bir tatlı olması menduptur. Temr. Vitren, tek olması üçüncüsü. Ve yaktesile, bir de bayram namazından önce boy abdesti alması. Dört. Beş. Ve yestake, misvak kullanması. İstake yestakü. İstiyak ne demek? Misvak kullanmak. Altı. Ve yetedayyebe. Bayram namazına gitmeden önce güzel koku sürünmek. Tedayyüp.
Yedi. Ve yelbese ahsene siyabihi, güzel elbiselerini giymesi. Sekiz. Ve yueddiye sadakatel fıtrı, fıtır sadakasını vermesi in vecebet aleyhi, fıtır sadakasını vermesi kendine vacipse namaza gitmeden önce fıtır sadakasını vermesi de adaptandır. Namazdan sonra verilebilir mi? Verilebilir. Ama esas sevap olan önce verilmesi. Fakirlerin bayram neşesini yaşamaları için. Dokuz. Ve yuzhiral feraha vel beşaşete. Dokuzuncusu da sevinç izhar etmesi. Yani böyle asık suratla değil, gördüğü Müslümanlara güler yüzlü olması, onlarla selamlaşması, böyle e, sevinç ifadesini ortaya koyması. Buradaki sevinç de Allah'a itaatın, Allah'ın nimetlerine şükrün sevinci. Tamam mı? Beşaşette Müslümanlarla karşılaştığı zaman güler yüzlülük. On ve kesretu sadakati, çokça sadaka vermek hasebe takatihi, gücü nispetinde. Gücü nispetinde bayram gününde çokça ne yapacak? Sadaka verecek. On bir ve tebekkürü. Tebekkür değil mi sizinkinde de?
Tebkir.
Tepkir mi orada?
Hı.
Evet, tepkir demiş.
Tepkir esas başka kitaplarda ama burada tebekkür almış. Yani erken gitmek bayram namazına. Tebekkür ya da tepkir. Ve huve süratül intibah. Bu da erkenden uyanıp bayram namazına gitmek. Zaten sabah namazını kılıyor. Sabah namazından sonra bayrama hazırlanırsa, bayramı beklerse daha güzel olur. Anladınız mı? on iki. Vel ibtikaru. Tebekkür. Tebekkür neymiş? Ya da tepkir.
Erken uyanmak değil mi hocam?
Efendim, bu erken uyanmak. İbtikar da ve huvel müsaratu ilel musalla. Namaz kılınacak yere sürat etmek. Yani bir, bir an önce gitmek. Musalla. Genelde bayram namazları musallalarda kılınıyor. Camilerde değil ama bizim adetler camilerde. Peygamberimiz e, genellikle bayram namazlarını musallalarda kılardı. İşte Medine-i Münevvere'de Hazreti Ebubekir Mescidi, Hazreti Ali Mescidi, Hazreti Ömer Mescidi, Gamame Mescidi, bunlar hep Peygamberimizin yerlerinde bayram namazı kıldığı yerler. Musalla, bayram musallaları. Evet. Ve salatu subhi, sabah namazını kılması fi mescidi hayyihi, kendi mahallesinin mescidinde. Mescidi hay, kendi mahallesi, hay mahalle demek burada. Kendi mahallesinin mescidinde kılması, bu da menduptur. Kaç tane etti burada? on üç. Et-teveccühü ilel musalla vel avdetu minhu.
Mescide yönelmek ve mescitten dönüş. Nasıl gidecek, nasıl dönecek? Bir, lem yetevecceh ilel musalla ha, sümme yeteveccehu, lem değil. Sümme yeteveccehu, sonra yönelir ilel musalla, namazgaha, maşiyen, yürüyerek, yaya, maşi. Maşi, meşa yemşiden ismi fail. Araplar tabi bu maşi kelimesini çok farklı anlamlarda kullanıyorlar. Maşi, tamam anlamına da kullanıyor. Maşi. Bilhassa Mısır'da tamam anlamına maşi diyor. Ha, ene maşi, ben gideceğim manasında da kullanılıyor tabi. Mükebbiran sirren, gizlice tekbir alarak. Ramazan bayramında gizlice tekbir alarak gidecek yolda. Tekbir neydi? Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Böyle gizlice, kendi duyacağı kadar tekbir alması. Ve yakta'uhu izenteha ilel musalla. Ve yakta'uhu tekbiri keser. İzenteha ilel musalla. Namazgaha ulaştığı zaman. Fi rivayetin. Bir rivayete göre. Ve fi rivayetin uhra, başka bir rivayete göre İzeftetahas salate. Namaza başladığı zaman keser. Zaten bu Araplar da çokça tekbir getiriyorlar. Mesela bakıyorsun sabah namazdan sonra işte musallada toplanıyorlar. Yani hatta çok farklı tekbirler. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Subhanallahi ve bihamdihi, Subhanallahi. Çok tekbirler getiriyorlar böyle. Tekbir, tesbih. Ve yerci'u, camiden döner, min tarikin uhra, başka bir yoldan. Gittiği yolun yoldan değil de başka bir yoldan. Niye? Gidişi kendine şahit, dönüşü kendine şahit olması için. Kerahiyetü teneffülü kable salati. O başlık var mı sizinkinde?
Yok hocam.
Bayram namazından önce nafile kılmanın kerahati. Bayram namazından önce ne evde ne camide bayram namazından önce nafile kılmak e, caiz değildir. Mekruhtur yani. Ve yukrahu teneffülü, nafile kılmak mekruh olur. Kable salatil idi, bayram namazından önce fil musalla, namazgahta, mescitte ya da vel beyti, evde, her iki yerde de kılmak. Peki ve ba'daha, namazdan sonra nafile kılmak yine mekruh fil musalla, musallada fakat ancak bu sefer evine gelir de evinde kılarsa nafile namaz olabilir.
Namazdan sonra.
Ala ihtiyaril cumhur, cumhur ulemanın tercihine göre.
Vaktu salatil id. O başlık var mı sizinkinde?
Var hocam.
Evet. Bayram namazının vakti. Ve vaktu sıhhati salatil idi. Bayram namazının sahih olacağı vakit ne zaman başlar? Min irtifai şemsi, güneşin yükselmesinden. Kadra rumhin, bir mızrak miktarı, bir mızrak boyu. İlâ zevaliha, ta ki zeval vaktine kadar. Zeval ne demekti? Güneşin tam öğlen tepe, öğlende tepeden e, yani yani ortadan göğün ortasından batıya doğru meyil ettiği zamana kadar.
Tepe noktasından güneş batıya, gölgenin doğuya geçmesi.
Yani zeval vaktine kadar kılınabiliyor. Vakti bu. Şimdi bu biz iki bin on iki yılında Umre'deydik. Zikrullah da oradaydı. Medine-i Münevvere'de tabi Ramazan bayramına hazır olduk. Şimdi orada çok az beklediler sabah namazından sonra. Çok kalabalık. Mescidin içi, dışı, caddeler, her taraf dolu. Belki iki milyon insan. Her taraf. Yer bulmak mümkün değil. Her taraf insan doldu. Ve sabah namazından sonra çok öyle bizim beklediğimiz gibi kırk beş dakika falan da beklemediler. Daha kısa zamanda kıldılar bayram namazını. Evet. Biz de tabi onlara uyduk. Keyfiyetu salatil idi. Bayram namazının kılınış şekli. Keyfiyetü salatil id. Bayram namazının kılınış şekli nasılmış? Ve keyfiyetu salatiha. Bayram namazının kılınış şekli yine burada maddelemiş. Belki sizin maddeler yok. En yenviye salatel id. Birincisi bu. Bayram namazını niyet etmesi. Ne diyecek? Niyet ettim Allah rızası için Ramazan bayramı namazını kılmaya. Böyle dokuz tekbir, sekiz tekbir, altı tekbir diye bir şey yok. Öyle demeyecek. Niyet ettim Allah rızası için Ramazan bayramı namazını kılmaya. İki, Sümme yükebbira littahrimeti. Sonra imam tahrime için tekbir alır. Tahrime tekbiri neydi? İftitah tekbiri. Tamam. Üç, Sümme yakra'as sena'e. Sonra Subhaneke okuması. Dört, Sümme yükebbira tekbirati zevaid. Sonra zevaid tekbirlerini alması selasen üç defa. Subhaneke'den sonra. Yerfa'u yedeyhi, ellerini kaldırır fi kullin minha, bunların her birinde. Sümme yeteavvede, sonra auzu çeker. Sümme yüsemmi, besmele çeker. Sırran gizlice. Sümme yakra'l Fatihate. Bunlar hep yukarıdaki en yenviye atfedilmiş. <coughs> Sonra Fatiha'yı okur. Sümme sureten, sonra sure okur.
Ve nüdibe en tekûne, o surenin olması menduptur. Sebbihisme rabbikel a'la <coughs> Sebbihisme rabbikel a'la suresinin olması menduptur. Thümme yerkâ, sonra rükû eder. Nasıl oldu zikrullah? Nasıl şimdi birinci tekbirden önce, iftitah tekbirden önce niyet edecek. Allahu Ekber dedi, el bağladı. Ne okuyacak burada?
Subhaneke.
Subhaneke. Ondan sonra üç defa cemaatta, imamda tekbir. Allahu Ekber. Ellerini yanına salıverecek bir. Allahu Ekber salıverecek iki. Allahu Ekber el bağlayacak. <coughs> Bu arada imam Auzu Besmele çekecek ve Fatiha sure okuyacak. <coughs> İmam, cemaat değil. Evet. Peki. Sonra rükû secdeleri yapacak. Feyzâ kâme lissâniyeti, ikinci rekata kalktığı zaman <coughs> İbtede bil besmeleti. İmam besmele ile başlar. Sümme bil fatihati. Sonra Fatiha'yı okur. Sümme bis sureti. Sonra sureyi okur. <coughs> Ve nüdibe en tekûne suretel gâşiyeti. İkinci rekatta da Gâşiye suresinin olması menduptur. Hel etâke hadîsül gâşiye vücûhun yevmeizin hâşi'a suresinin olması. Peygamberimiz genelde bunları okurdu. Yedi. Sümme yükebbire tekbirati zevait. İkinci rekatta sureden sonra zevait tekbirlerini alması selesen üç defa. Yine ve yerfa yedeyhi, ellerini kaldırması fiha o zevait tekbirlerinde kema fil ula, birincide olduğu gibi. Ve hâzâ, bu evla, daha evladır min takdimi tekbirat zevaidi, zevait tekbirlerini öne geçirmekten fir reketi saniyeti, ikinci rekette alel kıraati kıraata. Şimdi demek iki türlü orada. İkinci rekatta hemen ikinci rekete kalktığı zaman tekbirleri getirebilirmiş.
O da caiz.
Sonra besmele çeker, Fatiha sure. O da caiz. Ama evla olan hangisi? İkinci rekatta besmele çeker imam, Fatiha okur, sure okur, sonra zevait tekbirlerini alır. Üç defa ellerini kaldıracak yine. Allahu Ekber bir, Allahu Ekber iki, Allahu Ekber üç, dördüncüde elini kaldırmadan rükû tekbirine gidecek. O da vacip. O da vacip. Evet.
Peki fein kaddemet tekbirati alel kıraati, eğer tekbirleri kıraate takdim ederse fiha ikinci rekatta caze caiz olur. Sümme yaktibe, sonra hutbe okuması ba'de salati, namazdan sonra hutbeteyni, iki hutbe. Yuallimu fihima, o hutbelerde bildirir ahkâme sadakatil fıtrı, fıtır sadakasının hükümlerini. Fıtır sadakası kime vacip, ne kadar vacip ve kimlere verilir, nasıl verilir, ne zaman verilir, ne zaman vacip olur, verilmezse ne olur? Bunların ahkamını orada beyan eder. وَمَنْ فَاتَتْهُ الصَّلَاةُ, kim namazı kaçırırsa mal imam, imamla birlikte. İmamla beraber kılamazsa la yakdiha, onu kaza edemez. Bunun tek başına kazası yoktur. Cemaat namazıdır. Dolayısıyla cemaatle kılınacak. Ve tuahharu bi uzrin, özürle tehir edilir bayram namazı. İlel gadi, Ramazan bayramında yarine fakat sadece. Ramazan bayramında birinci gün kılınamazsa bir mazeretle, mesela savaş hali olabilir, deprem olur, zelzele olur, başka afetler olur. Bir takım sebeplerle eğer birinci gün bayram namazını kılamadılarsa ikinci gün öğlenden önce yine kılacaklar. Ama üçüncü güne daha kılınmaz. Fakat Kurban Bayramı'nda öyle değil. Kurban Bayramı'nda birinci gün kılamazsa ikinci gün kılacak. İkinci gün kılamazsa üçüncü gün kılacak. Üçüncü gün, dördüncü güne kalmaz. Anladın mı Hanefi mezhebine göre? Kılacak.
İkinci, üçüncü gün hangi vakte kadar hocam?
Yine aynı öğlene kadar. Vakitler öğlene kadar. Evet. Şurada az bir şey daha var, onu da okuyalım. Ahkamül etha. Etha udhiyye. Kurban Bayramı'nın hükümleri. Ve ma faraka fihel fıtra. Bir de Kurban Bayramı'nda fıtır bayramından farklı olan şeyler. Sizinkinde var mı orası?
Yok.
Yok. Ve ahkamül etha, kurbanın hükümleri kel fıtır, kurban bayramının fıtır bayramı gibidir, Ramazan bayramı gibi. Lakinnehu fil etha, ancak kurban bayramında bir farklılık bunlar işte. Yuahhirul ekle, yemeği sona bırakır. Neden? Anis salatı, namazdan sonraya tehir eder yemeği.
Kurban, kurban kesim.
Tamam mı? Kurban etiyle mümkünse yer, e, efendim yer. İki, ve yükebbira fit tariki, yolda ve yükebbiru fit tariki, yolda tekbir alır cehran, açıktan. Kurban bayramına giderken e, açıktan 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 yani böyle yolda giderken açıktan tekbir alır.
Gizli. Ramazan'da gizli.
Üç, Ve yuallimul udhiyete, udhiye kurbanı öğretir ve tekbir-i teşrik, teşrik tekbirlerinin ahkamını öğretir. Fil hutbeti, hutbede imam tabi. Dört, ve tuakhiru ve tuakharu, tehir edilir bayram namazı efendim bir uzrin özürle ila selasete eyyamin, üçüncü güne kadar tehir edilebilir. Kaçıncı güne kadar?
Üçüncü gün.
Üçüncü güne kadar tehir edilebilir. Hükmü tarif. Tarifin hükmü. Şimdi buradan anlamadığınız tarifin hükmü ne demek? Bilmiyorsunuz tabii. Ve tarifü leyse bir şeyin. Tarif hiçbir şey değildir. Tarif şu demek. Haccın dışında uzak Müslüman ülkelerde, uzak ülkelerde olan Müslümanların Arafat'taki Müslümanları taklit ederek toplanıp sanki Arafat'taki vakfa gibi vakfa yapmalarının bir anlamı yoktur. Tarif bu demekmiş. Tarif neymiş? Arafat dışındaki Müslümanların başka ülkelerde Kurban Bayramı günlerinde Arafa gününde onlara benzemek için bir araya toplanmalarında bir e, ibadet değeri yoktur. Böyle bir ibadet değeri yoktur. Ya onlar orada toplanmışlar, biz de burada toplanalım. Ne yapalım? Efendim biz de Arafat'ta vakfeye duranlara benzeyelim. Bu muteber bir şey değil. Ne müstahaptır, ne sünnettir, ne adaptır. Hiçbir şey değil. Anladın mı Muhammed? Tarif bu demek. Ahkâm-ı tekbiri teşrik. Teşrik tekbirinin hükümleri. Ve yecibü vacip olur. Tekbiru teşrik, teşrik tekbirleri. Bunlara niye teşrik tekbirleri denilmiş biliyor musunuz?
Güneşin olması.
Kurban Bayramı'ndaki tekbirlere. Niye teşrik tekbiri denilmiş? Hac zamanı sıcak e, aylara rastladığında e, kurban etlerini böyle sıcağın karşısında taşların üzerine koyuyorlar. Kuruyor, yenilecek hale geliyor. İşte etler böyle sanki taşların üzerinde, sıcak taşların üzerinde piştiği için onlara teşrik günleri deniyor. Teşrik günleri. Teşrik günlerinde ne yapmak? Tekbir getirmek ve bu tekbirin hükümleri, bunlarla ilgili hükümler nasıl olacak? Min ba'di fecri Arafete, Arafa sabah namazından sonra ila asrıl idi merreten. Ta ila asrıl id sizinki öyle mi?
Evet.
He. Ee, Kurban Bayramı'nın birinci gününün ikincisine kadar. Sekiz namaz. Ama fetva bu değil, dikkat edin. Neymiş bu? Arafa günü sabah namazında başlıyor. Beş vakit o. Bayramın birinci günü sabah namazı, e, efendim öğlen namazı, ikindi namazında bitiyor. Sekiz namaz. Bu fetva değil yalnız. Fevra kulli fardın, her farzın sonunda. Öyle farz ki üddiye bir cemaatin müstehabbetin. Müstehap cemaatle eda edilen. Müstehap cemaat demek yani Müslümanların bir araya gelerek efendim bir imamın peşinde kıldıkları cemaata müstehap cemaat deniyor. Müstehap cemaat bir de erkeklerin cemaati. Kadınlar cemaati müstehap olan bir cemaat değildir. Peki kime vacip? Ala imamin mukimin bi Mısır'ın. Mısır'da ikamet eden imama. Ve ala men ikteda bihi. Ve o imama uyana. Velev kâne misafiren, misafir olsa bile uyan, ev rakikan, köle olsa bile, ev ünsa, kadın olsa bile, inde Ebi Hanifete rahimehullahu teala. İmam-ı Azam'a göre. Bu görüş İmam-ı Azam'a göre. Kaç vakit?
Sekiz vakit.
Sekiz vakit. Ama uygulama böyle mi? Yok.
Üç
Şimdi aşağıya bakın.
Kale.
Ve kâlâ dediler ki İmameyn. Ebu Yusuf, İmam Muhammed. Yecibü vacip olur tekbir. Fevra külli fardın, her farzın peşinden, alâ men sallahu, onu kılan, o farzı kılana, velev münferiden. Yukarıda cemaatle kılanlara diyordu.
Münferit müstahap.
He?
Müstahap
He.
Evet.
Efendim burada tek başına kılsa da, ev misafire misafir olsa da, ev kuraviyen, karaviyen demiş burada.
Kara.
Karaviye.
Karaviyen mi yazmış?
Karaviye.
Karabiye mi yani?
Köylü, köylü. Şehirli olsun, köylü olsun. İle asrıl hamisi, beşinci günün, yani Arafa'ya göre beşinci günün ikincisine kadar. Min yevme Arafete.
yirmi üç vakit.
Arafa gününden he, yirmi üç vakit.
yirmi üç vakit olur mu?
Ve bihi yumelü. Bununla amel edilir. <clears throat> Ve aleyhi fetva. Fetva da bunun üzerinedir. İmam-ı Azam'ın görüşüne göre değil fetva. İmam-ı Bey'in kavline göre. Tamam mı? Fetva bütün şehirlerde İmam-ı Bey'in kavline göredir. yirmi üç vakit. Hem erkekler hem kadınlar, misafirler, efendim kim namaz kılıyorsa tek başına kılan topluca hepsi getirecek. Ve la be'se bit tekbiri akibe salatil ideyn. Bayram namazlarından sonra tekbir getirmede bir sakınca yoktur.
Getiriliyor zaten. Ve tekbiru, tekbir nedir? En yekule şöyle demesidir. <coughs> Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallahu vallahu ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. İşte bunu söylemeleridir. Teşrik tekbirleri de bunlar. Böylece hem Ramazan bayramı hem Kurban bayramı ile ilgili bazı hükümleri özetlemiş olduk. Velhamdülillahi Rabbil alemin.